Evet, bu toprakların değerlerinden Emine Dizge teyzemizle bir aradayız. Emine teyze 80'li aşkın yaşıyla hala maşallah dimdinç. Yine tezgahını kurdu. Şimdi burada bize beşik kolanı dokumayı gösterecek. Emine, sen istersen bir başla bize. Vuruşu yap. <clears throat> Bunu başladığın zaman toplam hazırlığıyla bitimi bir günde bitirebilir misin?
Bir günde biter.
Bir günde biter.
Biter.
Peki bunun haricinde bildiğin dastar falan var mı? Dastar falan dokuyor.
Var.
Var değil mi?
Dokuyayım.
Dokuyor.
Kolan dokuyayım, bağcık dokuyayım. Çetik öreyim.
Çetiklerin de bunlar değil mi?
He, onlar evet.
Evet. Hepsi senin gibi çok güzeller. Sepetin de çok güzel.
Sepetim de, evet.
Hı hı.
Ne yapayım? Ben de onunla vakit geçiriyorum.
Değil mi?
Evet. Ya. İpliğimi getirmemişim arkadaşım burada.
Öyle mi? He.
Unutmuşum.
O yüzden devam etmemem mi gerekiyor?
Yok.
Evet.
Dokusam dokuyordum da hani şey olsun.
Anladım.
Doku.
Evet.